Hepinize Minecraft serisinin ikinci videosundan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Bizi soracak olursanız biz iyiyiz. Geçen videoda kaldığı gibi Deniz, Koray ve Tuna dörtlü bir şekilde evimizi yaptık. Deniz hala evin içerisinde dekorasyon yapıyor. Hala üst kata çıkış yok Deniz Bey.
Niye koyulmuyor buraya?
Onu da unutmayalım.
Tamam kardeşim.
Evin içi güzel, ışıklandırması falan da. Bunu ben anlamadım. Bu niye basınç plakası koydum buraya?
Boş ver abi.
Tabağın altına koyulan şey gibi mi?
Aygaz sıcak.
Neydi o? Neyse onun adını tam bilmiyorum da.
Evet.
Arkadaşlar bu arada ne yapacağız bu videoda?
Evet işte o.
Raylı maden vardı ya.
O zaman biz şeye hazırlanalım bu arada.
Bana balta yapsana.
Ben şu envanterimi boşaltıyorum. Zümrütü buraya bıraktım. Heh, raylı madene gidelim.
Aynen.
Ben orada demiri de alayım. Herkes kendine demir setini, demir kılıcını falan yapsın abi. Ben demir setimi yapıyorum. Ayakkabı almamıza gerek yok.
Tamam.
Altın olarak Nether'a gitmeyeceğiz değil mi Deniz?
Aynen şu an gitmeyeceğiz.
Tamam.
Ben bekleyin.
Bu arada arkadaşlar yorumlar ve like'lar için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı da unutmayın diyorum tekrardan. Çünkü buraya çok güzel videolar gelecek. Yani elimizden geleni yapacağız. Kürek almaya gerek var mı? Bir şey kazar mıyız orada?
Bence yok.
Gerek yok. O zaman 2 tane balta,
Bence de.
Heh.
2 tane kazma yeter diye düşünüyorum ben. Ne dediniz o işe? 3 tane mi kazma yapayım?
Abi kazma yapalım bol bol.
Bence de.
3 tane kazma, 2 tane balta yaptım. Başka bir şey var mı çubukluk?
Abi arttıysa ben de bir kazma yapayım fazladan.
Meşale. Meşale alalım. Sizin için meşale lazım. Şuraya tahtaları, çubukları koydum. Ben hazırım. Kazma kürek. Pardon. Kazma balta yaptım.
Demir demir demir.
Set yaptım. Yemeğim de bana yeter herhalde. Ekmek var. Evin etrafını daha düzenleyeceğiz bu arada arkadaşlar.
Yaparız bunu sonra.
Ev çok güzel.
Daha üst kat var, bir sürü yer var.
Üst kat var. Daha bir sürü şey var.
Onları da yapacağız.
Kendine set yap. Benim arkama biri binebilir.
Bana Kore gelsin. Kore gel.
Gidelim bu taraftaydı değil mi Tuna?
Geldim geldim geldim.
Sanırsam sağdan sağdan gidiyorduk.
Tamam. Sağdan sağdan mı?
Oradan sağa.
Yok lan buradan da buradan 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 soldan.
Oradan sağ, oradan sağ. Oradan mı sağ?
Buradan buradan. Gel gel buradan.
Hayır biraz sağdan.
Lan buradaydı. Tekne var işte bak.
Tam köy vardı.
Bu ne lan? Bu tekne kimin?
<chuckles>
Bu ne oğlum?
O tekne bizden birinin.
Ve ben
Alacak mı?
Ya gittim.
alayım onu ben.
Tamam.
Tamam buldum abi. Takip et, takip et, takip et.
Tamam bu aradan işte bu aradan.
İleride. Evet.
Oğlum ben biliyorum işte tekneye geldim sadece ben. Bir de buradan buradan sağdan sağdan diyorlar ya.
Dın dın.
Yarışa var mısın abi? Yarışalım gel.
Dın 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 dın.
Hadi Allah seni kahretmesin. Salak yağmur başladı. Aynen öyle. Ver müziği Deniz.
<chuckles>
<laughs>
Dırırıt dırırıt dırırıt.
Aha şeyler gözüküyor burada. Örümcek var.
Bunlar arkasındaydı değil mi?
Aynen lan burada burada.
Evet.
Yok lan burada direkt. Delik burada bak.
Direkt bunun içinde ya.
Buradan çıkalım Deniz. Deniz tekneyi alalım.
Ha burada. Bana yemek verin biraz.
Koray versene, yemeği var mı?
Abi var biraz atacağım. Al Deniz abi şunları.
Ben de verebilirim.
Ben de 7'ye 14.
Birbirimize idare edelim.
Vay köpeğe bir de benden.
Arkadaşlar bak zombiler fena vuruyor. Trolleme mrolleme yapmayın tamam mı? Troll mrol olmasın, ölmek istemiyorum. Bir de ipleri toplayıp balık olta molta yaparız. Arkadaşlar bak 4 kişi girelim. Buradan 4 kişi çıkalım tamam mı? Birbirinizden ayrılmayın.
Tamamdır.
Tamam.
Bu da troll.
Lan
Bak işte.
Allah pardon.
Bak tam daha cümleyi kuracağım.
Pardon.
Dın dın.
Troll yapmayın.
<laughs> Örümceğe vuracak.
Troll yapmayın. Bak troll yapmayın ki ölmeyelim.
Dın. Dın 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 dın.
Tamam mı? Sağa sola meşale de koyun bu arada. Ya da sol elinize alın. Bunu kıralım mı? Gerek yok.
Neyi? Neyi? He şeyi.
Tamam.
Tamam.
Buradan aşağı. Aa zombi geliyor. Birbirinizi trollemeden.
Tamam burada bir şey yok.
Lütfen. Tamam gidiyoruz.
Kerim abinin yanına gel.
Aa gel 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 gel.
Abi neredesin?
Uy.
Gel gel yanımıza gel. Neredesiniz?
Geldik neredesin?
Oğlum birbirinizden ayrılmayın. Meşale koysanıza sağa sola. Yiyin şunu yiyin.
Onu kesersiniz. Aa.
Birbirinize vurmayın. Lan beni niye bırak? <gasps> Zombiyi bana bırakıyorlar gidiyorlar.
Aa bura.
Tamam işte buradan. Bir dakika.
Burası burası evet.
Kim düştü?
Su akıtayım mı? Su akıtayım mı?
Hayır bak bak yapmayın.
Lan
Yapma yapma.
Dur vurma.
Vurmayın birbirinize. Deniz zincir var lan, zincirden al. Altın var. Oğlum çok derin. Nereden gidelim? Buradan gidelim gel.
Abi basit bir tak benim var
Su var mı? Su.
Su var mı?
bende var.
Koray.
Var abi onu diyorum işte.
Su var.
Su varsa. Aa, buradan merdiven var lan.
Gel gel. Abi buraya yukarıya doğru çıkıyoruz.
O buradan yukarıdan çıkıyordu. Gel gel.
Gel sula inelim ya.
Su koyalım abi.
Su var mı?
Suyu koy Koray. Ama suyu alma. Suyu buradan çıksın, biz geri çıkarız buradan yukarı.
Tamam.
Altınları kaz abi. Altın lazım olacak. Nether'a gittiğimizde. Ayakkabı yapacağız birbirimize.
Burada demirler var abi.
Tamam. Gördüğünüz madeni kazın abi.
Kazın kazın. Her şeyi kazın.
Her şeyi kazın. Ama bak vallahi troll yapmayın.
Aa, su geldi buradan.
Tamam, su bizim suyumuz da var.
Aşağı inelim aşağı inelim.
Bu ne? Tamam, o bok gibi bir şey. Buradan aşağı iniyor.
Aa.
Bir şey diyeyim mi? Ben sizden çok farklı yere gittim. Neyse ben buradan
Abi şey.
Bize gel.
devam ediyorum.
Kömür var. Kömürleri de al.
Kerim abi.
E canım.
Neyse neyse tamam boş ver.
Söyle söyle.
Konuşamadık <laughs> artık.
Yok yok bir şey yok bir şey.
Türkçesini bilmiyorsan anlat, biz anlarız.
Hayır hayır hayır.
He, kömürleri de unutmayın bak. Bu arada bütün madenleri kazın bak.
Demir de alıyorum bu arada demir.
Tamam alın alın. Buraya farm yapmaya geldik oğlum.
Demir, bakır her şeyi alın ya.
Her şeyi alın abi. Oha, altın var, altın var.
Burada yol buldum, buradan geldim.
Deniz sağ üstünde altın var.
Sağ sağ sağ.
Demir de var, demir de var. Bak demirleri de alın.
Ananı avradını.
Elmas burada çıkmaz değil mi?
Oo.
Daha aşağı inmemiz lazım.
Lan düşüyordum buradan.
Abi hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz.
Bana gelsenize buraya çok yer buldum.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ne kadar aşağı iner.
Oy! Oğlum, bu arada bir şey diyeyim mi? Burada çok güzel şeyler çıkacak. Elmas mı lan o? Bir dakika, ne bu? Creeper'mış ya. Demir var. Oğlum.
<laughs> Creeper nasıl elmas gördüm ya.
Oğlum şey duvarda yapışıktı. Küçük görünüyordu. Demirleri unutmayın bak. Demir lazım. Zincire mincire harcıyorsunuz demirleri.
Lapis lazım mı?
Ne? Lapisleri de alın.
Bir şey de lazım galiba kitap okurken.
Aynen aynen. Büyük kitabı yapmaya lazım. Daha kütüphane falan da yapacağız değil mi biz?
Evet. 3 kat
Evet evet.
O yüzden her şeyi topla.
yapalım bu arada.
Kızıltaş da lazım bak. Yani biz şu an burada full madendeyiz yani. Toplayabildiğimiz kadar maden toplamamız lazım. Aslında bize 3 tane elmas lazım şu anda. Ama onları da toplarken bir şeyler daha toplayalım.
Yer patlıyor. Kim patlıyor ya?
Ben patlatıyorum ben. Allah küçük zombi. Velet zombi.
Siz neredesiniz bu arada?
Oh. İkisi bir arada, yemin ediyorum bir taşta iki kuş. Ne? Allah! İki tane küçük zombi.
Aa!
Erkeksi çığlık.
Lan sidiklilere bak. Lan manyağa bak lan öl. Görüyor musun Deniz?
Böyle buradan ben
Koray yürü lan benimle gel.
Bu arada altın
bir şey görmedim ya.
Şey tamam.
da lazım. Nether'a dediğim gibi altın bir tane ayakkabı yapmamız lazım hepimize.
Creeper var lan.
Ayrıldık bu arada. Hepiniz birbirinizden ayrıldınız ha. Kaybolmayın.
2 2 2 2'yiz.
Allah
2 2'yiz.
Tamam. Deniz benden ayrılma.
Koray lan neredesin?
Bir dakika.
Aha.
Yo trollemedik.
Abi yemin ederim.
Elmas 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 elmas.
Değil mi?
Elmas vallahi elmas billahi elmas.
Nerede? Dur dur kırma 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 bir saniye
Niye?
Abi
kırma kırma.
Fotoğraf mı çekeceğiz?
videoya girmedik dur.
Neredesin?
Videodayız videodayız videodayız. Çarım videoya.
Videoda mıyız?
Lan elmas oğlum bırak lan.
Abi neredesin?
Nerede? Boşver.
Lütfen neredesin? Görmek istiyorum sadece.
Valla gram görmüyorum abi önümü ya.
İki tane buldum bile.
Evet.
Sıçarım videoya videoya dedim ama bu ekipten bana elmas kalmadı diye yani. Hemen hızlıca kasmam lazımdı. Sıkıntı. Görüyor musun abi? Kurtlar sofrası yemin ediyorum.
Ananı satayım.
Ne var lan?
Buraya bak.
O ne?
Bunu Kerim abi görmedi değil mi? Görmedi tabii.
O ne?
Abi gel. Gel buraya.
Lan yardım edin.
<laughs> Yardım edin. Geldim dostum.
Oha!
Oha abi.
Oğlum bu ne lan? Elmas var mı?
Aç. Burada su var bu arada, suyu atlayın.
Siz nereye gittiniz abi ya?
Oğlum buradan kendine özel ahtapotu bile var lan.
<laughs>
<chuckles> Ne alaka?
O yeşil ahtapot ben ilk defa görüyorum. Ay elmas elmas! Elmas Deniz!
Nerede?
Deniz bana bırak. Vallahi almayın bak, tamam mı?
Abi lütfen lütfen dur lan dur lan dur lan.
Hayır hayır hayır.
Dur lan.
Altında lav var, düşersin. Altında lav var.
Abi vallahi bakacağım sadece.
Altında lav var. Tamam sen kır. Sen kır, ben bekleyeyim. Düşmesin lava. Kır hadi. Hoppa.
Aldın mı?
<laughs> Aldım.
Ya.
<laughs> Enayi seni.
Elmas var. Suyun altında elmas var.
Ama dikkat.
Oha oha bu ne lan?
Suyun altında elmas var. Oğlum boğulacağım. Çabuk boğulacağım.
Harbi mi?
Bir dakika.
Nerede nerede, ben yardım edeyim mi?
Yalan la.
Yemin ederim ki, yemin ederim ki. Bir dakika. Bekleyin, ben alacağım, ben alacağım. Vallahi konuşmam.
Nerede nerede?
Suyun altında. Ölmem değil mi? Suyun altında boğulur muyum?
<chuckles> Oğlum burada
Boğulacağım. Boğulacağım. Elmas uğruna ölüyorum. Ölüyorum. Oh.
ben
Aldım vallahi aldım tamam.
Aldınız mı?
Allah belanı vermesin ya.
Ölüyorum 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 ölüyorum.
Aldı ya.
Başka var mı? Başka var mı?
Öyle bir şey yok ya.
Başka var mı?
Of ölüyorum.
Ya bana bir tane elmas. Ben elmas istiyorum.
Ne yapacağız? Çoğaltacak mı kardeşim? <laughs>
Evi ben yaptım.
He.
Her şeyi ben yaptım.
Bu arada bölüşeceğiz zaten. Ben şu an...
Abi elmas var.
Bir dakika. Acele etmeyin. Oğlum bu ne lan?
Gel.
Kaç tane zombi? Tamam ben seni koruyacağım.
Oha bu ne lan?
Sen kır, sen kor. Hepsi yanıyor, hepsi yanıyor.
Allah'ım lütfen. Abi aldım, bir tane daha var.
Başka var mı? Dikkat et, altını kırarken dikkat ederiz. Başka var mı?
Başka yok.
Bu arada iki tane elmas kazma yaptık.
Abi kaç tane var lan?
İki tane elmas kazma oldu. Aşağı düşme sakın.
Lan yandılar lan yandılar.
Allah! Lava düşecektim. Deniz.
Abi lavayı düş.
Şey diyeyim mi? Spamları kırıyorum ben.
Kerim abi dur dur dikkat et, arkanı açtım. Arkanı açtım bu arada.
Bir dakika.
Arkanda lava var.
Bekle.
Bak lava var arkanda. Yansınlar diye.
Tamam tamam. Okçu vuruyor. Okçuya dikkat et. Tamam, çok güzel yaktın onları Deniz. Mükemmel. Bir tane daha var. Tamam, bunu da öldürdüm. Ekmek yiyeceğim.
Tamam altta bir sürü var. Gel abi biz bu yoldan devam edelim.
Tamam. Tamam, bu arada bak iki tane elmas kazmamız oldu arkadaşlar. Daha toplayabiliriz. Allah, ben nereye düştüm?
Bir şey diyeceğim bu arada. Deniz şuraya baksana.
Burası ne?
Bak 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 daha da gidiyor bu da içeri. Girek mi? Yoksa sonra mı girek?
Bence şu üste bakalım sonra aşağı inelim. Ben şu yola bak.
Bir şey diyeyim mi? Burası çok büyük.
Çok büyük. Burayı da bayağı lootlarız biz bu arada. Her yeri araştıralım abi. Dağılın. Elmas saklamak yok bu arada, onu söyleyeyim de. Ben arıyorum bu arada. Herkes dağılsın. Arayın bir şeyler ya.
<laughs> Kerim abi yanıma gel.
Bu arada ölmeyin. Ne var yanında?
Yanıma gel.
Elmas. Oğlum deniz gelmesin.
Çabuk.
Deniz gelmesin.
Nerede nerede?
Gelir.
Memleketi lootladınız. Minecraft'ta rahat verin bari be adam.
<chuckles>
Nerede lan?
Harbi he.
Neredesin?
Arkana bak.
Şşt.
Ananı satayım. Oy! Kerim abi gel gel bak.
Oo, oo. Tamam. İki tane daha bulduk.
Buraya bak gel gel.
Denizde de var bu arada elmas.
Ben ilerideyim ilerideyim.
Bir dakika.
Abi çok iyi lan burası.
Neredesin?
Ben biraz ilerideyim. Böyle yol var ya,
Abi bana yardım etsene şunları temizleyelim be.
Tamam bekle.
bunun devamı vardı ya.
Canım kalmadı.
Lava var falan. Dur ben sana doğru geliyorum. Şeye gelsene.
Tamam, creeper'ı patlatacağım. Kalkan koy. Tamam, bu da patladı. Sol alttan vuruyor bak sana. Oğlum Tuna'nın üstünde bir sürü ok var lan.
Ben ölüyorum. Ananı satayım.
Ölme.
Hayır hayır.
Abi savaşçıyım abi ben.
Ölmeyin lan.
Kaç abi burada bir...
Yemek gel verir sana. Oy Tuna elmas.
Burası çok büyük abi.
Tuna elmas, Tuna Tuna.
Nerede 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 nerede?
Şurada şurada.
Burası çok büyük. Çok büyük.
Yukarıda bak Tuna.
Harbiden çok.
Gördün mü?
Oo, o lapis abi elmas değil lapis o.
Hayır hayır, gel bak, gel benim yanıma gel. Benim yanıma gel. Şuraya bak yukarı.
Abi göremiyorum. Tamam
Nasıl göremiyorum?
Abi ben ölüyorum burada.
gördüm abi tamam gördüm evet. Ne yapacağız?
Oraya
Ben
Sen çık al abi oraya.
daha ben çıkacağım, bu creeper'ı öldüreyim mi?
burada can çekiyorum ben.
Kalkan kalkan kalkan.
Tamam.
Tamam.
Oy kalkan yapamadım.
Can çekiyorum ben burada.
Can çekmek ne lan?
Abi
Can çekiyorum buradan.
Can çekişiyor bence bu arada o da.
ben
Evet evet <laughs> evet evet.
<laughs> Söyleyemiyor.
abi çok yardım edin lütfen.
<laughs>
Tamam, can çekişiyormuş.
Can
Lütfen
Evet anladım.
çekişiyor.
<laughs> Can
Sen buraya gelsene.
lütfen.
çekişiyormuş.
Sen buraya gelsene.
Neredesin?
Gel buraya bak.
Yardım etsene Tuna sen ona ya.
Sen neredesin Deniz?
Ben ilerideyim. O demir yol var ya.
Yarım saattir ileride.
Biraz ileride.
Enderman geldi lan. Buna vurmayayım değil mi?
Bakma gözüne, bakma gözüne de bakma.
Orada o tarafta o tarafta.
Aa Kerim abi.
Bu kim? Koray sen ne yapıyorsun orada manyak?
<laughs>
Elması gördün mü üstümde?
Abi ben yeni geldim.
Gelme lan.
Abi ben elmas...
Kerim abi burada parlayan meyveler var.
Onlar ne lan?
Buraya bir bak istersen sandık.
Aynen burada işte burada burada burada.
Bekle geliyorum.
Abi daha hiç elmasım olmadı Kerim
Sen neredesin?
Koray ben nasıl geleceğim oraya
abi.
O sandalyenin oradayım.
Hafız? Ben veririm sana Koray.
Sandalye diyorum
Koray salak mısın?
Lan o ışıklar var ya mavi.
ya, sandığın.
O nasıl iniş oğlum?
Evet.
Abi bu çok taktiksel işler.
Ben oradayım.
Meyveler nerede oğlum? Ben meyveleri falan görmüyorum ki.
Abi yanıma gel yanıma.
Aa elmas
Nereden geleceğim?
Burası sandık.
elmas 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 elmas.
Onu da gördüm. Onu da ben alayım mı Koray? Onu da ben alayım mı?
Ben alayım sana atayım lan.
Al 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 al. Al. Hadi sen de bir kere kır.
Abi kaç tane ok ya?
Kaç tane var? Bir tane var.
Bir tane.
Oğlum neredesiniz siz? Biz bulamıyoruz ki sizi.
Smoke.
Ben de söylüyorum.
Bir şey diyeyim mi size? Benim yemeğim falan da bitiyor burada.
Yemeği bitiyor da sen neredesin oğlum?
Ben aşağı doğru indim abi, şu an en aşağılardayım. Meydandayım yani.
Ananı avradını hayır.
Sandık buldum. O at etiketi buldum. Bu işimize yarar değil mi?
İş yarar abi.
Evet evet.
İsim veririz toz pembe.
İşte o kutuyu açtın değil mi? Tam onu söylüyorum işte ben sana.
Evet. Nereden geleceğim orada? Siz neresindesiniz oğlum? <gasps> Oğlum parlayan meyveler buldum.
Ben denizi bulamadım ki hala.
Koray senin
Aa.
Bakayım.
envanterde yer var mı?
Gel buldum Deniz. Buldum nasıl?
Abi var var, benim envanterim boş.
Tamam.
Koray bir
Bir dakika bunları
Gel gel
sandık daha buldum.
bulduralım biz ya.
gelsene Koray bir daha gidelim.
Ay.
Beni takip et. Gel.
Koray bize karpuz tohumu vardı değil mi Tuna?
Kanka yemeğim yok ki. Ölürüm.
Vardı abi galiba.
Vallahi ölüyoruz abi.
Oğlum bizde var. Bizi bir bulsanız da bir şey yapsak. Bir buluşsak.
Abi ben ne bekliyoruz?
Tamam bekle, Kerim abileri de bekle.
Biz sizi bulamıyoruz ki.
Biz sizi arıyoruz abi.
Bak ilk
Tamam biz bak biz meydandayız. Meydan.
At etiketi buldum bir tane
Burası meydan.
o lavanın orada var ya, kırdığım yer var ya abi lavayı.
daha. Tamam.
Oradayım.
Orayı ben nereden bulacağım?
Abi neredeyiz biliyor musun? Sen elmas deyip yukarı çıktın ya, oradayız.
Tamam bekle o zaman.
He.
Bekle. Gel Koray.
Yani oranın yakınlarındayız.
Arkandayım abi.
Koray gel.
O tarafa doğru gitsek var ya.
Aa, gel gel buradalar buradalar. Gel gel buldum buldum buldum.
Allah seni kahretmesin. Koray Creeper'ı patlatıyorum.
Hayır o taraf daha iyi bu arada. Sağ taraf daha iyi. Merhabalar merhabalar.
Merhabalar.
Benim yanıma gel şimdi bir dakika. Merhabalar ben İbrahim Yılmaz. Instagram'da. <laughs> Al bunu.
Bana da ver abi, bana da ver.
Tamam.
Bak.
Al, sen de al. Tamam.
Abi 5 tane veriyorsun. Kaç tane var?
Bir tane daha al. Bir tane daha al.
Tamam.
Burada al. Tamam. Yemek biterse yine söylersiniz. Bende var biraz daha, idare ederiz.
Bunları bekle, şunları atalım ya. Bunlar ne böyle?
Buraya ben çöpleri bir atayım. Şuraya çukur yapalım da.
Abi gel diğer taraftan gidelim.
Dur şuraya bir dakika. Okları at. Okları atmayayım ya. Dur bunlar kalsın.
Tam çok.
Bir şey, oha bu ne bu ne? Deniz benimle gel. Burası neresi lan? Mor bir yer var orada.
Evet orası şey.
Aa.
Kristal. Ben oraya girdim abi.
Onlardan alalım mı eve?
Ben aldım bu arada onu da.
Süs. Tamam biraz daha alalım. Okçular var burada.
Bunun devamı var mı peki Deniz?
O şey için şey yapacağız ya abi.
Kılıca kullanırız, altına yere yaparız hani.
Aynen.
Kıralım bunlardan, gel gel.
Altına.
Kırın abi bunları.
Kıralım.
Beyazları da alalım mı?
Beyazları da alalım.
Neredesiniz? Gelsenize buraya. Ayrılmayın abi birbirimize ya. Bulamıyoruz sonra birbirimizi. Bende yer yok bu arada.
Koray nerede?
Aa elmas elmas buldum abi.
Nerede lan? Al al Koray al, topla topla.
Lan bu ne? Kemik falan var burada.
Nerede? Bu kemik bloğu mu?
Aldım.
Arkadaşlar
Lan burada daha var mıymış
Amına koydum.
bu kadar yer.
elmas ya?
Amına koydum.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Ne yaptı?
Aldı ya. Ver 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 şeyi.
Lan verecek verecek verecek.
Vallahi öldürürüm abi, versin.
Oğlum al ya al. Bir tane senden al. Bir tane de benden olsun ya.
Koray bu kemik bloklarını al Koray.
Ben
Koray bunları al. Aa elmas.
abi alıyorum. Aa elması bir.
<laughs> Oğlum elmas için millet birbirini yiyor. Bu nasıl bir ekip oldu?
Abi ya ben böyle bir şey görmedim ya.
Ben de böyle bir şey görmedim de. Bir dakika şimdi. Başka elmas var mı buralarda?
Sen de bir yürü.
Aa burası da var.
Nerede?
O mor şeylerden.
Kerim abi Creeper.
Tamam bunlar yeterli bence ya. He, ne dediniz?
Allah.
Tamam çıkalım o zaman.
Yavaştan çıkalım mı?
Çıkalım.
Patlat şunu. Elması patlatmasın.
Patlatsak.
Elması patlatmasın.
Biz neredesin şu an?
Biz şu an elmas kasıyoruz. Buradan öteye de bence bu sürü elmas var Koray. Bunlar bir patlasın.
Değil mi?
Koray öleceğim, Koray öleceğim.
Tamam ilk geldiğimiz yerde buluşalım mı?
Patlat patlat patlat.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Allah çok sıkıntı.
Üçü bir arada gittik Nescafe gibi. Neydi ya? Bu arada bir şey değil mi? Sardı arkadaşlar. Minecraft videoları sardıysa like atmayı unutmayın abi. Yani 40-50 dakika kayıt olmuş. Yani bunun ne kadarı size ham video olarak gelir bilmiyorum ama 50 dakika yani bir saat boyunca madendeymişiz. Çok sardı beni, ben söyleyeyim yani. Güzel değil miydi?
Güzeldi.
Güzel abi.
Aha ev gördük, evi gördük, evi gördük.
Güzeldi.
Oo, bir şey diyeceğim.
Elmasları koyalım bir yere.
Elmasları bir koyun abi. Ben de videoda göstereyim.
Gel gel buraya koyalım.
Arkadaşlar siz bir koyun.
Gel gel burada.
Bak şimdi arkadaşlar bende 11 tane var, tamam mı? Ekipte De benle birlikte kaç tane elmas olmuştur? Hepiniz bir koyun abi sandığa bir yere. Toplayın bir yerde.
İlk sen koy.
Abi bence sırayla koyalım. Kimde
Tamam koyun abi.
Hayır.
elmas var öğrenmiş oluruz.
Tamam tamam, bunları aldım.
Aldı.
Tamam, başka yok mu? Koray?
Ben koydum 9 tane işte.
Tamam. Deniz 7 tane koydu. Tuna?
Abi ben iki tane koydum.
Zaten oraya koydu işte, ben aldım.
Sen Deniz bir ekran versene Discord'dan.
O zaman Deniz abi 5 tane koymuş. Deniz abi 5.
Abi vallahi hepsini koydum.
Discord'dan bir ekran verir misiniz hepiniz abi?
Vallahi hepsini bırak. <chuckles> Bak sandığa koydu.
Hepiniz bir ekran verir misiniz abi?
Sandığa koydu orada.
Kim sandığa koydu?
<laughs> Hayır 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 koymadım.
Ekran verir misiniz abi?
Vallahi koymadım.
Ekran verir misiniz? Arkadaşlar yani koyar mısınız? Arkadaşlar şu elmasları.
Yap aslanım merdiveni.
Yani tamam, şu elmasları koyar mısınız abi, ciddi şakasız.
Abi ben 9 tane buldum da koydum.
Vallahi koy.
Vallahi ben koydum. Bak benim şeye bak.
Tuna koydun mu sen de?
Ben vallahi koydum abi ya.
Koray sen de koydun. Neyse tamam. 27 tane elmas bu arada arkadaşlar. Yani ekipten allem ettim kallem ettim topladım. 27 tane elmas toplamışız. Elmaslar hep bende dursun. Mesela elmas kazmaya ihtiyacı olana ben elmas kazma veririm. Yoksa biz ekip dağılacak. Vallahi dağılacak, billahi dağılacak.
Evet.
Kavga edeceğiz. Neyse. Okey mi? Tamam.
Tamam.
Bunları da koyuyorum buraya. Etleri koydum.
Obsidian lazım. Biri toplasın, bence Koray toplasın. Bir tane
Ney?
Neyi toplayacağım?
kazma yapalım.
Tamam, Koray'a ben bir tane kazma ben yapayım. Koray'da kova vardı. Koray. Ay Deniz bir dakika.
Evet.
O balık vardı.
Ben ne toplayacağım?
Buraya bir yere şey yapalım mı, akvaryum? Deniz?
Ben yaparım. Üste yapalım mı?
Bence alt kata yapalım. Üst kata çok girmiyoruz zaten.
Aa.
Bence şu köşeye yapabiliriz Deniz. Ne diyorsun? Şuraya. Deniz gelme.
İşte böyle olmuyor.
Niye?
Büyük olması lazım.
Tamam yap. Yukarıya üst kata. Akvaryum olsun. Oraya daha balık balık bulur getiririz.
Tamam yap merdiveni yap.
Deniz bu oluyor mu ya? Bu böyle yanlış mı yaptım acaba? Sı.
Yolu siz yapın da. O zaman ben şey yapayım. Koray sen benimle gel.
Kat koy,
Var da.
Tuna'yla şey ikisi evle akvaryumla falan ilgilensin.
kat koy, kat koy bu arada.
Ne yapalım biliyor musun?
Al iki tane koydum ya.
Koray.
Yarım
Sen kova yapsana 3-4 tane. Var mı sende 4-5 tane kova?
Abi demir yapıyorum hemen.
Biz önce bir Koray'la obsidyen kasalım da bir tane elmas kazma yapayım.
Yapacağım yapacağım.
Arkadaşlar bu arada elmas kazmamız da hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şak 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 şak. Alkışlayın abi.
Şak şak şak.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Alkışlıyorum alkışlıyorum.
İnşallah elinle yapıyorsundur. Neyse.
Ses benden yapacak işte.
<laughs> Evet. İlk elmas kazmamız hayırlı olsun abi.
Elim <laughs> hakikaten.
Nice elmas kazmalara.
Nerede bakayım abi nasıl bir şeymiş?
Koray Bey suyunuzu atar mısınız bana suyunuzu?
Al abi birini.
Teşekkür ederim. Al birini vur ötekini. Hadi bak. İzle. Nasıl yapıyorduk?
Bende kazma yok.
Tamam. Bir dakika oraya da bir koy. Tamam. Biz bir tane mi kazma yaptık biz? Neyse. Bir taneyle kazalım. Ben hemen şurayı bir kazayım. Altında lav olabilir. Dikkat edin Koray Bey. Tamam yok. Ben buraya inmeyeyim ya. Gene çıkar mı yandan akar makar. Koray sen şuradan hemen bir tane ağaç kesip crafting table yapsana, bir tane daha kazma yapalım.
Evet.
Çünkü böyle bitmez. Ben tek başıma kazayım dedim de bir tane daha kazma yapalım. Burayı tamamen obsidyenlerini kazdık. 64 artı 18 74 8 daha 82. 82 tane var. Yeter mi Deniz?
Creeper.
Yeter yeter.
La elektra yapacağız var ya, çok yolumuz var ya.
Fişek fişek.
Gel. Ev
Evet.
Yok
çok
Gelin abi.
gibi.
güzel duruyor yalnız dışarıdan. Bütün malzemeleri bir toplayalım.
Aynen taş bayağı.
Bir de buradan buraya şey yapalım mı ya? Fazla bir blok var mı bizim böyle çok harcamadığımız?
Yol mu yapalım?
Bir yol yapalım mı? Sürekli böyle tekneyle git gel yormaz mı bizi? Ne dediniz?
Bir de ışık yapalım şöyle daha biraz.
Tamam, evin çevresini de çevirelim de. Önce sen gel bu portalı yap. Ne yapacaksak?
Merdiven nasıl olmuş?
Koray su buradan mı? Bendeymiş, tamam. Ben şurayı bir söndüreyim abi.
Ha? Nasıl olmuş?
Allah. Ha, evet bakıyorum.
Merdiven. Merdivene de bir bakalım. Dur ben geleyim, görmedim.
Tam bir Suriye mimarisi çok güzel olmuş.
Ben burayı bir temizleyeyim Deniz kralıma. Deniz kralım. Burayı bir yaparsanız artık elmas kazmayı kullanmayacağım. Deniz.
Ha, geldim.
Kral mıral diyoruz. Gel artık be adam. Heh.
Bir şey olmaz
Bu nasıl
Sana kazma.
koşuyoruz.
köprü lan?
Köprü olmadı abi bu. Bu
Yok abi.
Bu ne oğlum?
idarelik idarelik.
Buraları kır bari.
Al kazma al.
Bunları kırın.
Lan burayı boş ver. Buraya güzel bir köprü yaparız sonra.
Bende yok ki elmas kazma.
Mimariye bak.
Abi buraya mı yapacağız?
Her şey kalıyor.
Burayı düzeltmemiz gerekir ama bir tık.
Dur Koray bir şey yapacak o.
Düzeltecek işte düzeltecek.
Bu obsidyenleri kıralım mı yerdekilerini şu an? Bence Koray bunları kıralım.
Aynen abi hepsini kırın. Ben şey ileri
Kıralım abi. Ah be abi.
Şu kırmızıları da Hafız sen de şu kırmızıları kırsana. Bu kırmızı taşları da temizle.
Nereden neyse.
Burası deniz olsun Koray.
Hepsini mi yıkayım bu köprünün?
Tamam hepsini yık. Hepsini yık. Burayı tamamen evin önündeki çirkinliği kaldıralım. Şeyi kaldırdık buradan. Evin önünde kötü bir görüntü oldu. Normalde ben oraya yaparım diye düşünmüştüm ama Deniz dedi ki abi buraya denizin ortasında yapsak daha iyi olur dedi. Hem evin önünde görülür balkondan falan filan. Buraya yapacağız. Ne fark etti bilmiyorum ama yapalım. Denizi kırmayalım. Evin önündeki bambuları bir kırabilecek bir yakışıklı var mı ya? Koray bence sen bu görevi yaptın kardeşim.
Ben kıracağım.
Evin önündeki bu havuzun olduğu taraftaki ağaçlar hariç bambuların hepsini kes, tamam mı? Havuz da var ya kendisi için yapmış ya.
Ya ben yapıyorum ya.
Sidikli havuzu yemin ediyorum. Kim yaptı?
Suriyeli. Ben de buraya o kadar geldim.
Tamam bunları temizle, sadece bambuları, tamam mı? Ama bu şeydekileri değil. Kum taraftakileri değil, tamam mı?
Geliyorum bir dakika.
Koray.
Kamışı değil Koray. Bambu.
Ha bütün bambuları kırayım mı ya?
Aa gelin şu şeyleri alın ya, blokları alın.
Onu mu istiyorsun?
Evet.
Yer yok
Bak
Blokları alsanıza
çünkü.
yardım ediyorum sana.
bak, denize yardım edin. Tuna.
Yerde yerde.
Ben Koray'a yardım ediyorum şu anda.
Yerde.
Ben şeyi içini temizlemem lazım.
Bunları al abi yerden alalım.
Bunu mu diyor? Bunları ben alacağım. Bunları ben alacağım, tamam. Sen bana bırak burayı. Bırak bırak. Yer yok.
Temizledik abi, nasıl olmuş?
Neyle kırıyorsun sen?
Kılıçla.
Baltayla.
Kılıçla da kırılabilir.
Tamam kılıçla kıracaksın.
Aha. Oy Deniz.
Çok iyi olmadı mı?
Ne yapacaksın sen buraya? Ben tam anlamadım da. Yap bakalım hadi.
Al Koray bunları, bambuları.
Biz oğlum bir portal yapacağım dedin.
Ben ne yapayım abi, sen götür işte, ben hepsini nasıl alayım?
Obsiden kas dedin.
Dürbük.
Evet.
Dürbük mü?
Hay hay.
Var mı bu şeylerden bloklar?
Obsidiyenden hariç her şeyi koydun reis. Buraya ne yapacaksın sen?
Sen rahat olsan abi. Bunlar da var mı sizden? Bende yok. Bitti.
Ben sandığa koydum mu? Bende vardı, 64'lü vardı.
Getiriyorum.
Ben geliyorum bir dakika hemen. Evin önü daha güzel oldu bak Deniz.
Çok iyi oldu. O zaman ağaç koyalım, ağaç koyalım.
Şeyleri kaldırınca daha iyi oldu değil mi? Ağaç koyarız, ağaç koyarız. Ama biraz daha sola doğru bu kumları falan da toprağa çeviririz.
Her yere ışık yapacağız bir de.
Yapı falan da yapacağız buraya zamanla. Bak bambular temizlenince çok daha iyi oldu. Oha Allah seni kahretmesin. Al onları. Nasıl aldın lan hepsini öyle? Oğlum bunda hile var ha bu arada.
İki tane sol klik yapmışlar.
Bak.
O mu?
Fener var. Ben bilmiyorum onlara o kadar.
Doldur doldur.
Ben ne yapacaktım denize?
Abi.
Mor şeyleri götürdünüz mü? Ametist bloklarını.
Getirdim abi.
Tamam. Ne lazımdı, ben ne yapacaktım ya? Ne yapacağım unuttum. Olta nasıl yapılıyor lan?
Etrafı kalsın mı öyle?
Oh.
Olta
Yapsana bana bir tane olta.
Aynen böyle kalsın.
Al bunları.
Ama
ip var, ip lazım.
Tamam.
buraya kapat bak, şuraya kapat.
Attım attım. İki tane
Yan.
Nereye?
olta yapsana.
Bitti.
Tamam. Oğlum bu ne? Hepsini obsidenle mi yaptı bu? Oğlum bu ne yapıyor burada ya? Allah aşağı düştü bir de.
Düştü bir de.
<chuckles>
Bir daha nasıl çıkacaksın oraya?
<laughs> Obsidenle.
Ha?
Neyse ya ben ne yapacağım?
Bilerek atladı ya.
Bana blok var mı Koray üstünde? Herhangi bir blok.
Abi bir tek var.
O değil. Başka blok var. Oğlum bir şey versene.
Lan! Abi.
Blok versene blok.
Ney?
Blok ver.
Bana demir kazma ya.
Bir dakika.
Koray ver kaz bana.
Bekle. Hallediyorum.
<laughs>
Ver bakayım be. Kovayı bakayım.
Ya, yok asla.
Bir bakayım bakayım kovaya bakayım. Ver kovaya
Vurma
Allah sizin
bakayım.
bana ya.
belanızı vermesin.
Sen balık tutuyorsun. Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Lan oğlum.
İn aşağıya.
<laughs> Niye böyle yapıyorsun?
Yok dayaklık ya. Bu niye böyle bu?
Var onu.
<laughs>
Oğlum balık da gitti. Ya Tuna ne yapıyorsun oğlum ya? Ne güzel size doğru bakıyordum.
Bir şey yok, bir şey yok.
Yapma oğlum öyle şeyler ya.
Ay, ay.
Yap.
2,000 years later.
Aha balık. Oo.
Ne geldi ne bana?
Haydi rastgele.
Oo, çiğ morina. Tuna bu arada bu şeker kamışlarını da düzeltelim mi ya?
Abi gel şu. Heh, düzeltelim abi.
Harbi onları kaldırın abi.
Bunları kaldıralım da. Bunları nereye koyacağız?
Kerim abi sen bırak gel abi gel.
Değil mi?
Bitti bitti.
Oğlum bu kadar toprakla ne yaptın? Neye benziyor şu an? Pek bir şeye benzemiyor. Etrafı toprak kapalı.
Ben kamışa benziyor.
Ne alacağım? Çakmak mı?
Aynen çakmak.
Neye benziyor? Tamam.
Kamış.
Ben o şey yapmışım. Dur, kamışa benziyor. Dur aynen.
<laughs> Hayır.
Ben bir çakmak mı alacağım?
Gel kamış.
Aynen bir tane çakmak alacağım. Zaten vardı bizde.
Bir dakika, çakmak neredeydi? Çakmak taşı var.
Bak işte orada sağda. İkinci sayılır.
Ha tamam, çakmak okey. Aldım. O toprakları kazmak lazım olacak mı?
Başka şeye gerek
Kürek lazım bir tane galiba. Yanlış anlamıyorsam.
yok.
Kürek getirelim. Çubuk bir dakika. Çubuk tamam var burada. Taş kürek yeter herhalde ona ya. Tamam, bir tane kürek yaptım. Niye benzedi ben anlamadım bu arada. Şimdi ne yaptın sen orada?
Şimdi anlayacaksın.
Çakmağı da aldım. Kime çakacağım? Göster ben çakayım. Bu arada bir Nether'a gideceğiz bu. Ne diyor bu Tuna bu işe?
<laughs> Vallahi bir Nether'a gideceğiz, yaptığım işe bak ya.
Bir Nether'a gideceğiz, yapacağın şeye bak ya.
Saatlerdir uğraşıyoruz.
O kadar obsidyen toplattın. O kadar yok zincir, yok abi taş, yok magma bloğu, yok bilmem mor taşlardan, yok bilmem nelerden.
E sanki kötü olmuş gibi bu ya.
En üstte kötü mü
Bu ne böyle bir şey benzemiyor da
Ben hiçbir şey
olmuş?
şu an.
anlamadım bu arada reis. Tamam, ben üste çıktım.
Bak şu ortadaki kırmızı var ya. Oraya yak.
Aynen.
Yak oraya.
Yakınca ne olacak? Önce bir toprakları temizleyelim, güzel bir görüntü çıkacaksa.
Yak oraya.
Tamam.
Nasıl temizleyemezsin?
Bu ne şimdi burada?
E ne oldu şimdi?
Ben hiçbir şey anlamadım.
Bitti işte.
Toprakları temizliyor muyuz abi? Allah.
E Nether'a nasıl gideceğiz? He şey bitti ya az.
Tamam bir dakika, ben şimdi temizleyerek gidiyorum abi. Ortaya çıkacak görüntüyü merak ediyorum reis.
Akşamdan
Heyecanla. Orayı kırsana Deniz önünde.
İyi kötü oluyormuş abi.
Deniz önünde kır.
Sevmiyormuşuz.
Yok lan, Deniz yaptıysa güzeldir. Bak o taraf kırsana Deniz, kaldı iki tane. Bu toprakları niye kullandı ki ben onu anlamadım şimdi. Ya şey için değil mi?
aynen.
İskelet inşaatı gibi şeyi. Yok ne?
Aynen öyle.
İnşaat iskelesi. Bu şimdi nedir portalı girişim kardeşim?
Evet.
Aşağıdan toprakları toplarız. Niye yukarı çıkıyorsunuz? Ben de geleyim mi?
Ben aşağı attım.
Tamam, bitti mi yukarısı işi?
Aynen şu an bitti.
Tamam bir dakika.
Allah. Tamam sıkıntı yok.
Tamam, merdivenden ben iniyorum.
Ben bak.
Abi merdivenden inme inme, kır kır kır.
Oy.
Oy abi çok güzel duruyor.
Aa bir dakika o zaman bekle. Sen kırarak inersin ya Tuna.
Ananı satayım. Oha şu
Şu
İnerim ya.
yere baksana bu ne?
toprakları bir toplasana Koray. Görüntü bozulmasın madem güzel bir şey yaptı çocuk. Tamam bir dakika.
Geldim.
Çakma ben yakabilir miyim? Ya da Kerim abi yaksın.
Hayır sen yak.
Bence bu arada bir şey diyeyim mi?
Kerim abi Kerim.
Ben şimdi videoyu çekiyorum, benim yakmam güzel olmaz mı?
Kerim abi yak.
He?
Aynen sen yak sonra yanıma gel.
Şu kürekleri de alsanız oğlum, tekneleri mekleri. Bu arada Deniz sen gitme, gel yanıma gel.
Aldım gidiyorum.
Deniz yanıma gel. Sen al çakma al.
Yo sen oradan yak ben buradan bakacağım.
Oğlum bir dakika, şöyle bir şey var. Yanıma gel sen. Yağmur başladı. Kötü görünür mü? Görünmez. O daha iyi olur lan. Gel gel, daha karanlık oldu.
Daha iyi olur. Oy abi çok iyi.
Deniz yanıma gel sen. Yanıma gel. Yanıma gel.
Geldim geldim geldim.
Al bu çakma. Sen yaptın kardeşim, bu senin hakkın.
Hop. Katniss.
Tamam mı? Tamam. Bu ne? Bana niye kemik attın ben onu anlamadım. Neyse. Evet.
Köpek mi demeye çalışıyorsun?
Ben anlamadım.
Evet.
Orayı kır Koray. Koray orayı kır. Bekle bekle bekle. Uzaktan bakacağım. Dur dur.
Tamam.
Buradan bakacağım ben. Bekle, çok mu uzak kaldım lan? Çalıştır bakayım.
Evet çalıştırıyorum. Hazır mısın?
Evet.
Hazırız.
Oy.
Oy.
Oğlum.
Çok iyi duruyor.
Çok iyi değil mi?
Yerin altına girmiş kılıç gibi lan.
Çok iyi bu arada. Oy çok iyi.
Bu arada bir şey değil mi? Mükemmel oldu.
Sen de
Yani şu an 10 numara. 10 numara da arkamda zombiler var, bana kılıç bıçak atacaklar. Şey, ok atacaklar.
bana da atıyorlar.
Oğlum Deniz bir şey diyeyim mi? Eline sağlık.
Harbiden çok iyi abi.
Gerçekten çok güzel. Yani şey gibi bu, kılıç gibi değil mi?
Evet evet.
Bence mükemmel.
Bir de camdan yolu yapacağız.
Tamam. Yandan buna yol mu yapacağız? Yani bunun etrafını artık süslemek bize kalmış.
Böyle ufak bir yol yap.
Güzel bir şeyler yaparız. Zombiler de arkamdan bana vuruyor.
Aynen güzel şeyler.
Allah belanızı vermesin.
Abi bir sürü şey var burada, Allah kahretsin.
Çok iyiydi, çok iyiydi. Hadi bu uyuyalım, hadi bu uyuyalım. Hadi bu uyuyalım. Kelebeğe hemen direkt uyuyalım.
Abi beni al beni.
Uyuma vakti geldi ya.
Ekranı al.
Bir de şimdi sabah görelim. Yeni uyandık. Abi.
İkinci kata gel. İkinci, yukarı yukarı.
İkinci kata mı geleyim? İkinci kata geleyim. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Fizik atam.
Zombi yanıyor. Balkondan bakalım direkt. Balkona gel, balkona, balkona.
Cama gel bak çok iyi. Balkon da güzel.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Mükemmel değil mi?
Çok iyi abi bu arada.
Evet evet.
Deniz çok iyiydi, çok iyiydi. Yani zaten malzemelerini de arkadaşlar nasıl topladığımızı az çok gördünüz. Bir tek yapım aşamasını şey yapmadık. Ben zaten bilgisayar başında değildim. Bizimkiler yaptı. Zaten başında nasıl yaptığını falan gösterdik. Deniz'in eline sağlık. Güzeldi vallahi Deniz. Ne diyorsunuz Mimar Bey? Eseriniz hakkında. Buna bir isim verin. Bu kılıcın adı ne olsun?
Ne olsun?
Sana bırakıyorum. Bu kılıcın adını sen koy.
Karıştırmayalım.
Vallahi ne yapacağız bilmiyorum ki. Kılıç.
Yani söyle. Kılıç.
Ne?
Bence siz yorumlarda yazsınlar bence.
Tamam, o zaman arkadaşlar bu kılıcın adını yorumlarda siz belirleyin. Bence çok güzel. Bu kılıcın hatırına bir like de atarsınız. Nether'ı diğer videoya bırakalım. Çünkü Minecraft'ta uzun bir seri olacak. Bu seriyi de... Oğlum ne hala bir şeyler patlıyor.
Durmadan creeper patlıyor.
Abi patladı ya.
Bu arada işte bu patlama olaylarından dolayı bizim evin çevresine bir ışıklandırma, bir düzenleme, gerekirse bir çit mit bir şey yapalım.
Yol.
Değil mi?
Yol da yapalım.
Yapalım abi.
Yani bir yol yapalım çünkü her yer böyle evin etrafı yama gibi oluyor. Baksanıza şurada mesela merdiven patlıyor, bu çukur patlıyor, bir şeyler patlıyor. Sürekli doldurmaya çalışıyoruz. O yüzden ne yapalım? Evin etrafını bir düzenleyelim.
Bence yolları çizelim, tamam mı?
Tamam. Tamam. Sen çiz yolları. Bir kürek yapalım.
Yolları çizelim.
Toprak kazacağız çünkü bayağı herhalde. Gene benim envanterimde bir sürü bir şeyler oluşmuş.
Benim şu envantere gelin.
Bunları da ben de bir boşaltayım. Yünler münler. Okey. At etiketi var. Bunu da balık tutmuştum, onu da koy. Evet Deniz Bey, ne yapıyoruz? Yolu mu yapıyoruz efendim? Yollar niye böyle? Bu ne? Bu taşı bu kim koydu buraya?
Ben koydum kalsın.
Niye? Böyle taş mı olur ha? Koyalım hadi.
Reis'in planı var abi.
Reisin şey ya. Bu arada bir şey değil mi? Tam çevre mühendisi adamsın ben Deniz. Oğlum.
Gece oldu.
Kılıç çok iyi, kılıç çok iyi. Hadi uyuyalım, hadi uyuyalım. Ha öyle. Gel gel çabuk eve gel Deniz. Böyle yol. Güzel. Bunu nasıl ışıklandıracağız peki?
Anlatacağım şimdi işte.
Oğlum bana pişmiş domuz pirzolasını kim verdi lan?
Koray attı.
Buraya niye söylemiyor yemek veriyor? Aa burayı da kapatalım ya.
Abi yani
Evin girişine bakar mısın abi? Her yer bok çukuru gibi.
Bok gibi oldu lan Deniz. Bunlar ne böyle?
Oğlum iyi oldu iyi.
Lan
Yok bir granit koymuş. Bence kötü.
Şey gibi. Ya burayı böyle yapsak daha iyi olur bence ama. Burayı alalım bir dakika. Böyle yapsak random olsun ya.
buraya düzgün yap.
Denizin mantığını anladım ben ya. Böyle. Heh. Heh. Bu ev, ağacın etrafını da çevirin abi.
Lan buraya
Ağacın etrafında toprak mı olur? Şey mi olur? Heh. Bu ada çok güzel olacak bu arada. Random muhabbetini ben anladım ya böyle. Sanki kendi oluşmuş gibi. Dümenden.
taşlar da gelmiş.
Tamam. Bence güzel oldu bu yol. Evin etrafını yapacağız değil mi? Daha başka ne yapacağız? Işık. Işık.
Işıklandıracağız abi işte.
Odun bitirir misin ya?
Bu ne?
Bir tane.
Eyvallah, ben buraya otururum.
Bekle bir.
Tuvalet mi bu?
Sonra bunlardan böyle etrafa nerede mi?
Tuvalet mi bu?
Ağaç yapacak abi buraya.
Nere?
Bayrak. Türk bayrağı.
Lan ne bayrağı?
Nasıl Türk bayrağı oğlum? Bu adam hep Türk bayrağı yapmaz, Suriye bayrağı yapar. <laughs>
Şey gece lambası evet evet buldum.
Bu ne?
Sokak lambası ne gecesi? Sokak sokak.
Yapma yapma yapma. Yapma.
Abi yap.
Oğlum çocuğa yazık. Ağaç yapıyor.
Ne bu? Oğlum sokak lambası dedik, sokak ağacı oldu bu.
Bekle şimdi nerede? Lan ışık nerede?
Oğlum bu güzel olacak bu arada.
Al sana ışık.
Bunlar, bu inekler, bunları biraz evin uzağına koyalım ya. Böyle be be.
Susun lan.
<chuckles>
Abi istiyorsan susturabilir misin?
Yok yok yok. Bunları çoğaltın abi. Bize yün, deri, meri buradan kasacağız. Oğlum şeker kamışları ne yaptınız?
Geliyorum geliyorum.
Kırdık ya.
Hepsini aldınız mı?
Hepsini aldık.
Lan ben azıcık kıralım diye.
Gelin gelin, bitmedi daha.
Tamam.
Şuraya bir tane, şuraya bir tane şöyle, tamam.
Oy.
Tamam, şimdi gece olmasını
Nasıl oldu? Lan
Ben
bekleyelim abi.
onu kim kaldırdı?
baya kötü durdu bu arada.
Oğlum yapma yapma.
Baya kötü durdu bunlar.
Kötü durmadı.
Hayır hayır, güzel güzel güzel. Tamam bence.
Şuraya da koy.
Şimdi bir tane bundan yaptık.
Yani de her yere yapacağız bundan.
Oy, bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar neyse. Şimdilik bence bu yeter. Bir tanesini böyle tamamladık. Oğlum bunlar susun lan. Neyse, yapıda da gördünüz abi. Bu videoluk bu kadar olsun. Zaten adayı biz video dışı biraz ışıklandırırız. Biraz süslemesini falan yaparız. Böyle yapılarda çok sıkılmayın diye göstermek istemiyoruz ama ikinci videomuz da böyle olsun. Üçüncü videoda görüşmek üzere. Hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da bak, abone olunca bildirimleri tümü yapmayı unutmayın zilden. Bu çok önemli. Like atmadıysanız da like atmayı ve güzel bir yorum bırakmayı da unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bye. Ya bakar mısınız ya? Neyse, kapatıyorum.